Hi my students, we stay in listening. Dinleme kısmında kalmıştık arkadaşlar. Dinleme kısmından devam edelim. Soruları açıklamıştım ben size. Explain all the questions and 90.60. Okay, listening.
9.16.
Good evening, welcome to Quiz Night. Tonight's show comes from Manchester. And our first contestant is Eddie from Chorley. Hi, Eddie. Are you nervous?
No, not really. I think I'm well prepared.
Well, let's hope so. The rules are the same as always. I'm going to read you some sentences, and you have 10 seconds to say if the sentence is true or false. If you get the first answer right, you win £100. Then for each correct answer, you double your money. So if you get the second answer right, you win £200. And for the third correct answer, you win £400. For 8 correct answers, you win £12,800. But if you get an answer wrong, you lose all the money. Remember, you can also phone a friend. So if you're not sure about one of the answers, you can phone your friend to help you. Is that okay, Eddie?
Yeah, okay.
Okay, let's answer the first question. How long the contestants have to say if the sentences are true or false? Yanlış olup olmadığını ne kadar sürede söyleyecek diyordu. Biz buna 10 seconds. Contestants have to say 10 seconds şeklinde cevap verebiliriz arkadaşlar. 10 saniye içerisinde cevap vermesi gerekiyor diye dinledik çünkü. And you look second question. How much do they win if they get? Ne kadar kazanır? Şimdi the first answer right 100 pound dedi. 100 pound kazanıyoruz arkadaşlar eğer ki ilk soruyu söylersek. The second answer right second 100, 200 dedi arkadaşlar. 200, 200 dedi arkadaşlar. 200 pound. The third answer right ise 400, 400 pound kazanıyorlar arkadaşlar. All eight answer right dediğinde arkadaşlar ise 12,800 yani 12.800 lira dediğini hatırlıyorum.
And if they get an answer wrong, eğer ki yanlış cevap verirse arkadaşlar, how much do they lose? Ne kadar para kaybedecek demişti. Sormuştu. Sorumuz and he said that they lost all money. Yani bütün paralarını kaybedeceklerini söyledi. What can a contestant do if they are not sure of the answer? Eğer ki emin olmadıklarında ne yapabilir yarışmacı diye sormuş arkadaşlar. Ne diyoruz? If they aren't sure of the answer, you want help anyone as phone. Tabii ben birazcık da uzun bir cümle kurdum. Hani arayarak başkasından yardım isteyebilir. Kısaca they can phone any friend de diyebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir arkadaşını arayabilir şeklinde cevaplıyorum. In pairs, look at sentence 5, 1 from 8 quiz night, right, true or false. Arkadaşlar böyle size bir quiz night hazırlamışlar. 8 tane soru şeklinde. Şimdi bunların aslında yarışma gibi kendinize yapmanızı istiyor. Bu yüzden de aslında doğruluğu yanlışı hani bilgi yarışması gibi. Bu yüzden de hani çevirelim ve ben direkt doğru yanlışlarını size vereyim. Yani direkt bir bilgi soruyor aslında. A whale can make a louder noise than a lion. Ne demiş arkadaşlar? Bir yunus kaplandan daha gürültülüdür. Maybe true. Yani doğru da olabilir arkadaşlar. Yani bu direkt bilgi yarışmasının size sorularını veriyor. And the First World War was shorter than Second World War. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan daha kısaydı. Maybe yes, it's true. Bence bu cevap doğru. Hatta direkt bakalım beraber. Tarih öğretmenleri beni vurmasın. And true ve and true. Okay. Doğru hatırlıyormuşum ve devam ediyorum. The American film industry is bigger than the Indian film industry. Amerikan film endüstrisi Hindistan film endüstrisinden daha mı büyüktür? Bence değildir. Çünkü Hintlerin çok filmi var ya, false dedim. Şimdi arkadaşlar buna göre işte şurada the first answer right, the second answer right, if you get money dediğiniz kısmı burada yapıyorsunuz işte ne kadar kazandığınızı. Mesela ben şu anda ilk üç soruya cevap verdiğim için 400 lira kazandım gibi düşünün yani. Okay. We make it together. Birlikte yapalım arkadaşlar. Eğlenceli. It's the funny quiz night. In July, Edinburgh is the hotter than Sydney. True.
Salladım tamamen. Yani Edinburgh Sydney'den daha mı sıcaktır diyor arkadaşlar. Silver is heavier than gold. Gümüş, silver gümüş arkadaşlar. Gold altın. Gümüş altından daha ağırdır. False. Yani ağırlık konusunda değişmez. Ağırlık her şeyde aynıdır. The mountain K2 is the more difficult to climb than Mount Everest. K2 dağı daha tırmanması zordur Everest'ten demiş. Is false ve dadadadam yandım. True arkadaşlar. Bir bilgi. Driving in Italy, you go on this component. Okay. Siz hani buna devam edin arkadaşlar yarışmaya. Driving in Italy is more dangerous than driving in Belgium. Belgium arkadaşlar, Belçika, İtalya'da araba sürmek, Belçika'da araba sürmekten daha tehlikelidir. This false. It's better to do exercise in the morning than in the afternoon. Sabah egzersiz yapmak daha iyidir. Neyden arkadaşlar? Akşam egzersiz yapmaktan. This is the first false demiş. Buna ise yanlış demiş arkadaşlar. Okay, check your answer demiş arkadaşlar. Bir daha dinleyip siz bir daha açabilirsiniz. How much money does he win demiş. Ben I lost this money because I make a mistake on the sixth question. Altıncı soruda yanlışlık yaptığım için ben kendi üzerimden örnek vermem gerekirse I lost all money. Bütün paramı kaybettim. And listening again for why the answer or true or false. Write down all the important numbers in each answer demiş arkadaşlar. Okay. The past page at grammar. Three grammar part arkadaşlar. Şimdi bu ünitede bizim için önemli olan kısım comparative adjective'ler arkadaşlar. High number'lar. Şimdi bir yüksek numaralar bizim için önemliydi. Bir de comparative adjective'ler asıl bunu anlatıyor. And you remember comparative and superlative. You look this together. İkisini birlikte gördünüz arkadaşlar aslında bu zamana kadar hani comparative ve superlative işleniyor. Kitabınızda da bundan sonraki ünitede superlative işleniyor arkadaşlar. Okay, look at the adjective in the quiz 9 sentence in pairs, answer the question.
Evet, sıfatlara bakın diyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunları bir benimseyelim. Mesela hatırlayalım tekrar. Subject özneydi, değil mi arkadaşlar? Object nesneydi. Şimdi bunları karıştırmamamız lazım. Verb dediğimizde fiildi arkadaşlar. Adjective dediğimizde sıfattı. Adverb dediğimizde zarftı. Yani bunları kesinlikle unutmamamız lazım. Ve noun, en son noun dediğimiz arkadaşlar isim demekti. Hani bunun karşılıklarını unutmayalım ki şimdi adjective, comparative adjective ne yapıyor arkadaşlar? Bir kıyaslama söz konusu olduğunu biz comparative kullanıyoruz. Ve biz kıyaslamayı neyle yaparız? Sıfatlarla yaparız, değil mi? Evet, sıfatlara bakın diyor arkadaşlar ve eşleştirin diyor sorulara cevaplarla. Okay. Using the adjective to compare two things. İki şey birlikte karşılaştırırken kullanılır demiş. And this first question. What two letters do you put at the end of one syllable adjective? One syllable adjective ne arkadaşlar? Adjective sıfattı. One syllable adjective ise tek heceli. Tek heceli sıfatlarda biz harfin sonuna ne ek getiririz diye soruyor arkadaşlar. Comparative yaparken şimdi size aslında bir remember yapmaya çalışıyor, hatırlatma yapmaya çalışıyor. This adjective, for example, give me loud. Loud adjective verilmiş arkadaşlar sıfatı. Ben bunu nasıl comparative yapıyorum arkadaşlar? Louder demem gerekiyor, değil mi arkadaşlar? Louder, louder, louder. Sonuna er getiriyorum arkadaşlar. Her zaman comparative yaparken tek hecelilerde, yani one syllable adjective'lerde unutmuyoruz. One syllable adjective'lerde her zaman louder, yani sonuna er takısı gelir arkadaşlar. Diğer bir örneğimize verelim arkadaşlar. Mesela en çok kullandığımız big. Yani bunun örneklerini şimdi gramer kısmına tekrar göreceğiz. Sadece hani konuda pekiştirmek için. This is the bigger. Sadece burada big G ve T ile bitenler arkadaşlar çiftliyor, double yapıyor. Bigger. Yine ne yaptım arkadaşlar? Sonuna er koydum. Peki ben bunun tek heceli olup olmadığını nereden anlıyorum? Onu gramer kısmına devam edelim. Okey. İkinci soruya geçeyim. Çok detaylandırmadan burayı anlatayım. Alt kısmında size daha çok detay vereyim. Why is big different? Büyük de niçin farklıdır dedi. Aslında tam da bunu söyleyecektim arkadaşlar. Bigger yani çiftlemesinden dolayı farklıdır. G harfi çiftler diyoruz.
Yani şunun cevabı aslında burası. Neden farklı dediği G'nin çift double olması. What happens when the adjective ends in the consonant plus Y, A? Heavy dediğimizde arkadaşlar ne yaptık? Tek heceli, one syllable ve biz heavy'yi nasıl yapmamız gerekiyor arkadaşlar? ER takısı gelirken, buraya ER takısı gelirken aslında şuraya şöyle alabilirim. Heavy yer. Şimdi arkadaşlar buradaki Y gidiyor, I geliyor ve onun devamında R takısı kullanıyoruz. Aslında İngilizce'de yani ek getirdiğimiz sürece sonunda Y varsa her zaman i'ye dönüşüyor arkadaşlar. İstisnasız bir şekilde. And this is the first four question, sorry. What word do you put in the front of long adjective, etc. Dangerous. Şimdi arkadaşlar diyor ki birden fazla heceli olduğunda sıfatımız ne yapacağız? Dangerous örneğini vermiş bana. It's given me. Dangerous'ı biz nasıl yapıyoruz arkadaşlar comparative yaparken? Yani daha tehlikeli dememiz için dangerous'ın başına arkadaşlar onu şöyle yapayım. Baş tarafını yazılması gerekiyor. More yazıyorum ve dangerous'ın sonuna ekmek getirmiyorum arkadaşlar. Sadece bu. What's the comparative form of good? Evet arkadaşlar, good'un comparative formu nasıldır diye soruyor. Aslında yine bilgilerinizi tazelemek istiyor soru. Good'un ikinci kısmı ne olması gerekiyor? Biraz karışık oldu. Better. Şimdi arkadaşlar good değişenler arasında. Yani iyi, daha iyi derken gooder diye bir şey diyemiyoruz. Better diye bir şey dememiz gerekiyor. Okay. What's the missing word? Buradaki boşluktaki kelimemiz ne olması gerekiyor? China is bigger. Zaten getirmiş E ve R'yi. G'yi de çiftlemiş. Big benim için önemliydi. Ve ben sonra sadece kıyas yapmam için than koymam lazım arkadaşlar. Neyden daha iyi, neyden daha büyük, neyden daha güzel demem için bunu than'e koymam gerekiyor. Şimdi daha detaylı baktığımızda comparative konusu <coughs> önemli bir konu. Ama tek başına pek bir sıkıntı olmasa da arkadaşlar süperlatifle birlikte geldiğinde karıştırılabiliyor.
Okay, this the adjective is the given adjective and 2, 4, 6, approximately 15 adjective is given me. Yaklaşık 15 tane arkadaşlar adjective verilmiş bana. I explain this adjective. Bu adjective'leri inceliyorum arkadaşlar şimdi. Old dediğimde arkadaşlar bakın one syllable yani tek hecelidir. Tek heceli olduğunu nereden anlarım? Şimdi aslında demin onu anlatacaktım. Burada anlatmak daha iyi oldu. Şimdi old arkadaşlar ya da nice. Şimdi old okuduğumuzda zaten Türk olan biri de okuduğunda, yani İngilizce bilmeyen biri okuduğunda da yine old diye okur. Ama nice'ı biz hani Türkçe gibi okuduğumuzda nice şeklinde mesela iki heceye ayırabiliyoruz. Ama şu önemli bizde, yani bir tek heceli mi birden fazla mı heceli olduğunu şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Okunuşlarından. Nice dediğimde ağzımda tek hece çıkıyor. Bu yüzden nice benim için tek hecelidir. Ağzımdan yani tek hecede çıkması gerekiyor arkadaşlar. Yazılımıyla alakası yok. And old, nice, big benim için tek hecelidir. Hot benim için tek hecelidir. Dry benim için tek hecelidir. Healthy benim için tek hecelidir arkadaşlar. Famous. Bakın famous, famous, famous. İki hece çıktı. Expensive üç hece arkadaşlar. Birden fazla hecelerimiz. Good, bad, far ise şimdi arkadaşlar bu kısım istisnalarımızın arasında. Şimdi bunları biraz eklemede yapacağım. Old, older, comparative yaparken older demem gerekiyor. Ve daha sonrasında kıyasladığım şey de aslında bunların hepsinden sonra than gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü muhakkak iki şeyi birbiriyle kıyaslarsınız. Kişi, nesne, olay, zaman ama iki tane olması gerekiyor. Bu yüzden ben bunun sonuna than koymam gerekiyor. Ya da of diye başlayan kalıplarımız var. Daha ileri hani düzey için. Onlar da mevcut, örneklerini verdim arkadaşlar. Oradan da bakabiliriz. And eski, old, nice, iyi. Older, daha eski. Nicer, daha iyi. Bigger, daha büyük. Bigger, daha büyük. Hotter, daha sıcak. Dry, daha kuru. Drier, daha kuru. Healthier, daha sağlıklı. Değil mi? Bunlar da tek hecelilerdi. Tired, yorgun. Şimdi bu bir adjective değil mi arkadaşlar? Sonunda eğer ki y ile bitirseydi bu bir verb olurdu. Şimdi bunun adjective olduğunu sonunda ed'den anlıyorum. More tired. Ne yaptım arkadaşlar? Şimdi bunun sonunda ed olduğu için otomatikman bu zaten birden fazla heceli okutacaktır. More tired. Sonuna bir şey getirdim mi? Getirmedim. This is famous.
More famous. Ne yaptım arkadaşlar? Famous iki hece. Ünlü, daha ünlü. Expensive, pahalı. More expensive, daha pahalı. And good, bad, far. Good arkadaşlar istisna olanlar, şu kısım önemli. Good iyi, better daha iyi, bad kötü, worse daha kötü, far uzak, further daha uzak arkadaşlar. Bu benim istisnalarım ve düzensizlerim. Bu yüzden bunları muhakkak ki bilmeliyim. Okay, and we stay on the page. Bu sayfada kalalım arkadaşlar. Diğer dersimizde devam edelim.